Bu görsel ve ayette verilmek istenen mesaj aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Allah'ın gökten indirip de ölü haldeki toprağı canlandırdığı suda, yeryüzünde her çeşit canlıyı yaymasında, rüzgarları ve yer ile gök arasında emre hazır bekleyen bulutları yönlendirmesinde, düşünen bir toplum için Allah'ın varlığını ve birliğini ispatlayan birçok deliller vardır. Külli irade Cenab-ı Allah'ın sonsuz iradesi, cüz'i irade insanlara bahşetmiş olduğu sınırlı iradedir arkadaşlar. Tevekkül bir insanın elinden gelen tüm gayreti gösterdikten sonra Allah'a sığınıp ona güvenmesi, ecelde insan hayatının sonu, varlıkların sonu demektir sevgili arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Cenab-ı Allah'ın iradesine değinilmiş, ölü haldeki toprağı canlandırmasından bahsediyor ve bu da tamamen Allah'ın sonsuz iradesi, külli irade kapsamında değerlendirilir. Cevap bundan ötürü A seçeneği olacaktır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisinin önemine dikkat çekmek istemiştir? Cüzzamlıdan aslandan kaçar gibi kaçınız, cüzzamlıyla aranızda bir mızrak boyu mesafe olduğu halde konuşunuz. Cüzzam burada hastalık arkadaşlar. Tevekkül, ecel, sağlık ve rızık. Sevgili Peygamberimiz burada sağlığın önemine dikkat çekmiştir arkadaşlar. Bakın burada eğer bir hastayla karşılaştığınız zaman ondan kaçınız. Çünkü bulaşma hastalığından ya da bulaşma riskinin olabileceği ihtimali üzerine durmuş burada sevgili Peygamberimiz. Haliyle cevabımız C seçeneği sağlığın olmalıdır. Bu hikayede kader ile ilgili kavramlardan hangisinden bahsedilmiştir? İbrahim Ethem Hazretleri bir gün sahraya çıkmıştı. Uygun bir yerde yemek yemek için sofrasını yaydı. Aniden bir karga gelip sofrasındaki somun ekmeği alıp dağa doğru kaçtı. İbrahim Ethem Hazretleri onu takip etmeye başladı. Bir tepede karganın indiği yeri görüp oraya vardı. Baktı ki elleri ve ayakları bağlı bir adam. Karganın getirdiği ekmeği adama bölüp bölüp veriyor. İbrahim Ethem Hazretleri hemen gelip adamın bağlarını çözdü ve adama sordu. Bu ne hal? Adam başından geçenleri şöyle anlattı. Ben tüccardım. Ticaret için sefere çıkmıştım. Buradan geçerken eşkıyalar beni yakalayıp bağladılar. Sonra bütün mallarımı alıp gittiler. Bir haftadır buradayım. Ya Rabbi sen beni unutmazsın diye dua ettim. Duadan sonra her gün bir karga bana ekmek getiriyor. Ben de onunla karnımı doyuruyorum. 7 günden bu yana ise bir an aç kalmadım. Rızık, emek, sağlık, ölüm. Ticaret için sefere çıkan bir kişi eşkıyalar tarafından gördüğünüz gibi haksızlığa uğruyor arkadaşlar. Malları çalınıyor ve bu kişi de Allah'a dua ediyor. Allah da dualarına karşılık bir kargayı aslında görevlendiriyor. Karga da her gün bir ekmek alıp bu muhtaç adama götürüyor. Rızık Cenab-ı Allah'ın tüm canlara vermiş olduğu nimetlerdir arkadaşlar. Burada bu adam da rızkını her şekilde kazanıyor. Yani karga ona ekmeği getirdiği zaman bundan faydalanıyor ve bu ekmeği yiyip aç kalmıyor. Haliyle cevabımız A seçeneği rızık olacaktır.
Maun suresinin işlendiği bir derste öğrencilerin ayeti öğrenip öğrenmediğini bilmek isteyen Ayşe öğretmen, öğrencilerinden Maun suresi ile ilgili bölümler okumalarını istemiştir. Buna göre aşağıdaki öğrenci cevaplarından hangisinin Maun suresine ait olduğu söylenemez? Eraytelleze yükezzibu biddin, lem yelid ve lem yuled ve la yehuddu ala ta'imil miskin feveylün lil musallin. Arkadaşlar lem yelid ve lem yuled İhlas suresinde geçer. Kul vallahu ehad, Allahu samet, lem yelid ve lem yuled ve lem yekullehu küfüven ehad. Yani B seçeneği Maun suresine ait değil, İhlas suresine aittir. Cevap bundan dolayı B seçeneği olacaktır. Bu söz kader ile ilgili kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Keşke şöyle yapsaydım o zaman şöyle olurdu deme. Allah'ın takdiri böyleymiş, o dilediğini yaptı de. Ecel, tevekkül, başarı, rızık, tevekkül. Allah'ın takdirine boyun eğmektir. Bir insanın elinden gelen tüm çabayı gösterdikten sonra sadece ona güvenmesi, onun takdirine razı olması demektir. Burada da Cenab-ı Allah'ın takdirine yani külli iradeye bir vurgu var arkadaşlar. Haliyle cevabımız B seçeneği tevekkül olacaktır. Ey iman edenler! Hiçbir alışverişin, hiçbir dostluğun ve hiçbir şefaatin olmadığı kıyamet günü gelmeden önce size rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda harcayın. Bakara suresi 254. ayet. Bu ayeti dersinde öğrencileriyle paylaşan Ali öğretmen tahtaya aşağıdaki afişi yansıtmıştır. Buna göre Ali öğretmenin öğrencilerine aşağıdaki konulardan hangisini anlatması beklenir? İnfak, zekat, fiziksel yasalar, biyolojik yasalar. Zaten Kur'an-ı Kerim'de sünnetullah ya da adetullah olarak da geçer. Evrendeki yasalardır fiziksel ve biyolojik yasalar. Zekat, dinen zengin sayılan Müslümanların senede bir kez temel ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra parasının ya da malının bir kısmını yardıma muhtaç olan insanlara vermesidir arkadaşlar. İnfak ise Allah yolunda harcanan demektir ve burada da gördüğünüz gibi bot yardımı, mont yardımı, eldiven, battaniye, bebe bisküvisi ve mama yardımını görüyoruz. Bu tamamen Allah yolunda harcama olduğu için infak kapsamında değerlendirilir. Yani Ali öğretmen infak konusunu anlatmalıdır. Cevap A seçeneği olur. İnsanın akıllı ve irade sahibi olması davranışlarından sorumlu olması anlamına gelir. Bu yüzden kader, insanın akıl ve sorumluluk sahibi olmasıyla yakından ilgilidir. Bu bilgiler aşağıdaki ayetlerden hangisiyle aynı doğrultudadır? Hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın. Parçalanıp bölünmeyin. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani sizler birbirinize düşmanlar idiniz de O kalplerinizi birleştirmişti. İşte onun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Her şeyin kaynağı bizim katımızdadır ve biz her şeyi kusursuzca belirlenmiş bir ölçüye, bir uyuma göre indiririz.
Kim iyi bir iş yaparsa faydası kendisinedir ve kim kötülükte bulunursa zararı kendisinedir. Yeryüzünde yaşayan bütün canlıların rızkı Allah'a aittir. İnsanı diğer canlılardan ayıran önemli özellik akıl sahibi olmasıdır. İnsan aklıyla bir davranışın doğru ya da yanlış olduğunu idrak eder, iradesi ile de tercih özgürlüğünde bulunur. Buna cüz'i irade denir ve yapmış olduğumuz davranışlarımızı özgür irademizle gerçekleştirdiğimiz için aynı zamanda biz sorumluyuz arkadaşlar. Fussilet suresinin 46. ayeti kerimesine baktığımız zaman da kim iyi bir iş yaparsa faydası kendisinedir, kim de kötülükte bulunursa zararı kendisinedir diyerek insanın iradesiyle seçim özgürlüğünde bulunduğuna bir vurgu bulunmaktadır. Cevap bundan dolayı C seçeneği olacaktır. Sadaka farz bir ibadet olmasa da Kur'an ve sünnette sadaka vermeye teşvik eden pek çok ayet ve hadis vardır. Buna göre aşağıdaki ayet ya da hadislerden hangisi konuyla ilişkilendirilemez? Sadaka veren erkeklere ve sadaka veren kadınlara ve Allah'a güzel bir ödünç verenlere verdiklerinin karşılığı kat kat ödenir ve onlara değerli bir mükafat vardır. Gördüğünüz gibi sadakalara değinilmiş. Herhangi birinize ölüm gelip de ey Rabbim beni yakın bir zamana kadar geciktirsen de sadaka verip iyilerden olsam demeden önce size rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda harcayın. Yine Münafıkun suresinde sadaka kapsamında değerlendirilir arkadaşlar. Her iyilik bir sadakadır diyor hadisi şerifte D seçeneğinde. C'ye bakalım Mürselat suresine. Ey insanlar, biz sizi basit bir sudan yaratmadık mı? İşte o suyu belli bir süreye kadar sağlam bir yere yerleştirdik. Sonra da ona ölçülü bir biçim verdik derken burada biyolojik yasaya bir vurgu var. Canlıların yaratılmasıyla alakalı. Yani sadaka kapsamında değerlendirilemez. Cevap C seçeneği olur. Bu bilgilere göre birinci numarada açıklaması verilen sadaka olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Sadaka-i cariye öldükten sonra da amel defterimize sevap yazdıran sadakadır. Fıtır sadakası, sadakayı fıtır, Ramazan ayının sonuna yetişen ve asli ihtiyaçlarından başka en az nisap miktarı bir mala sahip bulunan her Müslümanın vermesi gereken vacip bir sadakadır. Farz olan sadaka, buna kısaca zekat denir. Arkadaşlar bakın A seçeneğinde gömlek pantolon görüyoruz. C'de ayakkabı görüyoruz. D seçeneğinde de bilezik ve altın görüyoruz. B seçeneğinde ise Konya Şehir Hastanesi görüyoruz. Öldükten sonra da amel defterimize sevap kazandıran sadakalara sadakayı cariye denir. Cami yaptırmak, köprü yaptırmak, suyu olmayan bir köye çeşme yaptırmak, hastane yaptırmak, bunların hepsi sadakayı cariye kapsamında değerlendirilir. Haliyle Konya Şehir Hastanesi olduğu için cevabımız sadakayı cariye kapsamında B seçeneği olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Şuayb peygamberin anlatıldığı bir derste öğretmenin değineceği ayetlerden biridir? Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve yerden sizin için çıkardıklarımızdan Allah yolunda harcayın. Kendiniz göz yummadan alıcısı olmayacağınız bayağı şeyleri vermeye kalkışmayın ve bilin ki Allah her bakımdan zengindir, övülmeye layıktır. Böylece onları iki günde iki evrede yedi gök olarak yarattı ve her göğe kendi işini bildirdi. En yakın göğü kandillerle süsledik ve onu koruduk. İşte bu mutlak güç sahibi ve hakkıyla bilen Allah'ın takdiridir. Sadakaları açıktan verseniz de güzeldir fakat onları gizleyerek fakirlere verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır ve günahlarınızdan bir kısmına da kefaret olur. Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Ölçüde ve tartıda hile yapanların vay haline. Onlar insanlardan bir şey ölçüp aldıkları zaman tam ölçerler. Fakat kendileri onlara bir şey ölçüp yahut tartıp verdikleri zaman eksik ölçüp tartarlar. Onlar büyük bir gün, İnsanların, alemlerin Rabbinin huzurunda duracakları gün için diriltileceklerini sanmıyorlar mı? Mutaffifin suresi. Arkadaşlar Şuayb peygamber Medyen halkına gönderilmişti. Medyen halkı ölçüde ve tartıda hile yapmaktaydı. Yani insanlar birbirlerini kandırmaktaydı. Bakın Mütaffifin suresine baktığımız zaman da ölçüde ve tartıda hile yapanların vay haline deniyor. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır.